Dört şeyi dört yerde bırakın aziz dostlar. Unutmayı kabre, rahatı sırat köprüsüne, övünmeyi me mizana, arzu ve istekleri cennete bırakın aziz dostlar. Hatırlayanlar bilir aziz kardeşlerim. Öyle pahalı oyuncaklarımız yoktu bizim. Ne her istediğimiz olurdu ne de her gördüğümüzü isterdik. Küçük şeyler için mutlu olurduk. Beş taş oynardık biliyorsunuz. Karatoy, Ahmet Karatoy kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasibin kerim olan Allah'a bağlıyken bu neyin telaşı aziz kardeşlerim? Allah var, gam yok sevgili dostlar. Geldik, gidiyoruz, gelip kalan yok. Toprağa düşünce de dalıp çıkan yok. Kendini o kadar da çok önemli zannetme. Nice öylesi var ki bugün hatırlayan bile yok aziz dostlar. Ne güzel demiş Mevlana, yaşamak direnmektir, sevmek ise güvenmektir. Allah herkesin karşısında güvenebileceği insanlar çıkarsın aziz kardeşlerim. Sevgiler, saygılar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Malına güvenme biter, insanlara güvenme satar, aklına güvenme sapar, makamına güvenme batar. Allah'a güven aziz kardeşim, Allah var, gam yok. Ne kadar zoruna gider insanın, en güzel günlerini geçirdiğin biriyle bakarsın ki paylaşacak tek bir şeyin bile kalmamıştır. Aziz dostlar, hayat bu işte. Bırakacağın eli hiç tutma aziz dostum. Tutacağın eli ise hiç bırakma diyor Mevlana Hazretleri. Sevgiler, saygılar, kalbiniz gül, gönlünüz ferah olsun aziz Müslüman kardeşlerim. Bir insana kötülük yapmak istersen bil ki önce o kötülük senin başına gelir aziz kardeşler. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı davalar ahirette görülür. Orada gücü olan taraf değil, haklı olan taraf kazanır aziz Müslümanlar. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.
Hayırlı günler kardeşlerim. Hoş geldin Haziran, güle güle Mayıs. Yeni ayın tüm insanların yüreklerine sonsuz sevgi, maddi manevi bolluk, sağlık, neşe, mutluluk, huzur, barış ve merhamet yağdırmasını dilerim. Hayırlı günler kardeşlerim. İyilerle gezersen alırsın mertebe, kötülerle gezersen dönersin merkebe diyor atalarımız aziz dostlar. Lütfen iyi insanlarla ilişki kuralım. Kötülerden uzak duralım. Pirinç sulak bir arazide yetiştiği halde içinde bir gram su bulundurmaz. Karpuz ise kuru toprakta yetiştiği halde yaklaşık yüzde doksanı sudur aziz dostlar. Bir dakikalık öfkeye karşı bir dakika sabırlı olmak binlerce dakika pişmanlık duymanızı önler. Lütfen sabırlı olalım, ani öfkelerden, ani davranışlardan kaçınalım. Bilemezsin kim dost, kim düşman. Bazen tuttuğun eldir seni arkadan vuran. Aziz Müslümanlar, sevgiler, saygılar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'ım yolumuzu ve yönümüzü şaşırtma. Kalplerimizi doğruluktan, haktan ve hakikatten ayırma. Amin. Ecmain. Allah gönlünüze göre versin ya Rabbi. Hangi dert sizi yoruyorsa Rabbim o dertten sizi feraha çıkarsın aziz Müslüman kardeşlerim. Sözün yetmiyorsa bırak Allah konuşsun. Gücün yetmiyorsa bırak Allah'ından bulsun aziz Müslümanlar. İyilik yapar gibi görünmeyin. İyilik yapın, ortalıkta görünmeyin aziz dostlar. Yapılan iyilikler gizliden yapılırsa çok daha makbuldür aziz Müslümanlar. Yalan dört nala gider de hakikat ise adım adım yürür aziz dostlar. Fakat yine de hakikat vaktinde yetişir sevgili Müslümanlar. Hakikatten ve doğruluktan şaşmayınız.
Seni Allah'tan uzaklaştıran her şey senin düşmanındır aziz Müslüman kardeşim. Allah'a ibadetlerimizi aksatmayalım. Namazlarımızı, dualarımızı her daim dilimizden eksik etmeyelim kardeşlerim. İnsan sadece dertlerini saymayı sever. Hiç mutluluklarını hesaplamaz. İnsanoğlu bazı gün mutlu, bazı gün huzursuzdur. Ama mutlu günlerimiz de olacak Allah'ın izniyle. Huzur istiyorsan dürüst olacaksın kardeşim. Çünkü yalanlar seni daima diken üstünde yaşamaya mahkum eder. Çalışmak ibadettir dedik. Çalışma uğruna tüm ibadetleri yitirdik aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.